Her birimizin hayatın değişen dönemlerinde farklı miktarda ilişkileri oluyor. Ee, çocukluk, gençlik, yaşla birlikte ilerliyor. Şunu da e, unutmadan eklemek istiyorum. Beynimize ne yapıyor dedik ya yalnızlık. E, depresyonu çok çok kolaylaştırdığı gibi ileri yaşta e, Alzheimer'ı da çok kolaylaştırıyor. Bağ kurmadığımızda, iletişim kurmadığımızda çok hızlı bir şekilde, dramatik bir şekilde kötüye gidiyor Alzheimer tablosu. Bağ kuran, sosyal ortamlarda yaşayan insanlarda olacaksa daha geç ortaya çıkıyor, genetiğinde varsa daha geç ortaya çıkıyor ve daha yavaş ilerliyor. Ama yalnız kaldığında çok hızlı tepetaklak oluyor. Bunu pandemide acı bir şekilde gördük. Ee, çevreleriyle bağı sınırlanmak zorunda kalan büyüklerimizde bu tablo artarak kötüye gitti maalesef. Ha, günümüzde dijital etkileşimler buna bir alternatif gibi ortaya çıktı ama araştırmalarda gösteriyor ki geçici olarak yalnızlık hissini geçici olarak azaltsa da gerçek bir sosyal tatmin sağlamıyor. İlişkilerin sayısı çoğalıyor ama tatmini çok çok azalıyor. Bu da e, deniz suyu içmek gibi. İnsanı kandırmıyor.
Daha çok susuyorsunuz.
Daha fazla yalnızlık hissini de artırabiliyor, arttırabiliyor o dijital bağlar.